Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Rusya-Ukrayna savaşının etkileri Türkiye'ye yansımaya başladı. Ayçiçeği yağında arz sıkıntısı haberleri üzerine tüketiciler yağ almaya yöneldi. İstanbul'da birçok zincir markette saatler içinde beş litrelik ayçiçeği yağları tükendi. Hemen her tüketicinin kasadan yağ geçirmesi dikkat çekti. Diğer yandan raflarda iki ile üç litrelik ürünlerin bulunduğu gözlendi. Ham ayçiçeği ithalatının büyük çoğunluğu yapıldığı Rusya ve Ukrayna'dan devam eden savaş nedeniyle yüklemelerin durması ve yükleme yapılan gemilerin çıkışına izin verilmemesi nedeniyle Türkiye'ye ham yağ ithalatı durdu. Sektör temsilcilerin Türkiye'nin stoklarında market rafları dahil olmak üzere bir, bir, beş aylık yağ kaldığı açıklamaları medyada gündem olmasıyla birlikte tüketicileri yağ alımına yöneltti. Marketlerde iki adetten fazla beş litrelik yağ satış yapılmazken, markasına ve markete göre fiyatları yüz otuz dokuz ile yüz seksen lira arasında satışa sunuluyor. on beş günlük satış bir günde yapıldı. Dünya Gazetesi'nden Mehmet Hanifi Güler'in haberine göre ayçiçek yağının medyada gündeme olması ve arzında daralma olacağına dair söylemlerin vatandaşı yağ alımına yönelttiğini belirten Altunbilek Marketler Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Altunbilek, sorunun kaynağının ham yağ yüklemesi yapılan gemilerin savaştan dolayı denizde bekletilmesi olduğunu ve gecikme yaşanacağı haberlerinin müşterilerde tedirginlik yarattığını söyledi. Türkiye'deki yağın iki ile üç aya yetecek kadar olduğunu bildiren Altunbilek, müşteriler medyadaki söylemlerden dolayı mağazalarda akın etti. Tüketiciler yağ olamayacak diye kaygılı ve tüketici stok yaptı. Bugünkü yağ satışımız on beş günlük satışa denk geliyor. Müşterilerin stok yapması tehlikeli ve fiyatların yükselmesine de sebep olabilir dedi. Diğer yandan üreticilerde istenilen kadar malın olmadığını aktaran Altunbilek, hükümet bu konuda kısa sürede çözüm bulacağını düşünüyorum. on bir gemi ham yağ yüklü şekilde bekliyor. Rusya izin verdiği takdirde iki gün içinde Türkiye'ye ulaşacaktır diye konuştu.